Evet, Buğra abim de az önce şov yapıyordu, geliyor.
Çok çektin mi sen? Sen hiç çekmemişsin ki, daha çok var.
Çekmedik, hiç çekmedik ya.
Allah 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 Allah.
Çok büyük hacı.
Allah. Dülger delirdi. Yukarı geliyor bir taraftan, bir taraftan aşağı basıyor, durduruyor. Şu an yukarı geliyor. Yukarı geliyor. Allah kolum.
Görmedik ya.
Ha?
Hiç görmedik.
Allah. Allah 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 Allah.
Savaşa gidiyoruz.
Allah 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 Allah. Çekiyor mu lan?
Çekiyorum, çekiyorum.
Manyak, öyle desene, böyle bağırmayayım. Of, kolum koptu. Bakın ne kadar rahat geliyor. Küçücük balık geliyor. Bak şimdi. Bak şimdi bak.
Görünüyor mu? Aynı mı?
Yok daha.
Oğlum şu an bakamıyorum aşağıya. Nuri görüyor musun?
Hayır.
Allah kolum.
Çok fena basıyor. Bak ne geldi.
Allah ters çekiyorum ya. Bak bak yukarı doğru çekiyorum. Kol kalmadı. Aha geldi. Geliyor Nuri.
Geliyor evet.
Nuri.
Göründü.
Ah.
O ne lan?
Başka bir şey lan bu.
Bu ne lan?
Aa, belirsiz.
Bu ne oğlum?
Sebep.
Dülgerin büyüğü.
Vallahi bu ne lan? Kırlangıç kırlangıç. Sana tek tek. Götünden falan da yakalanmış galiba. Ondan böyle geliyor. Sakin. Bekle, geldi.
Evet, sakin oluyoruz.
Bekle. Sakin. Allah.
Ne aldın?
Allah, bota takıldı.
Yok.
Bekle. Bekle bekle, sakin.
Çok büyük değilmiş lan bu.
Sakin. Sakin.
Kalma.
Sakin. Sakin yavrum. Sakın ha.
Avuçla baba, avuçla.
Amına koyayım seni. <laughs> Bir daha kaşıtmayacağım seni ya. Bir daha kaşıtmayacağım. Çak. <laughs> Bu ne? Burası ne?
İkili, ikili. Üçü geldi birazdan.
Bu ne ya? Bu ne arkadaş ya?
Enes şunu patlatalım. Ağzını patlatalım şunu.
Patlat baba. Kapatıyorum.
Kapat.